Merhaba. Şöyle bir düşünelim. Şirketlerin finansal durumu konuşulurken e, kar, zarar, bilanço gibi laflar duyduğunda bazen kafan karışıyor mu? Muhasebe genelde sıkıcı ya da böyle çok karmaşık bir şey gibi gelir ama aslında işletmelerin, hatta yani kendi paramızın bile konuştuğu dil bu. Bugün bu dili senin için biraz daha e, anlaşılır kılmaya çalışacağız. Elimizde ne var? Muhasebeye giriş seviyesinde bazı ders notları, ünite özetleri falan. Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak muhasebenin temel mantığını, neden önemli olduğunu, yani bir şirketin mali sağlığını bize nasıl anlattığını sana en açık, en ilgi çekici şekilde sunmak. Şöyle bir detaylı bakalım diyoruz bu konuya birlikte.
Kesinlikle. Muhasebe dediğimiz şey hani sadece rakamları alt alta yazmak değil, o işin angaryası belki. Aslında bir bilgi sistemi. İşletmelerde olup biten, parayla ifade edilen olayları anlamlandıran, ölçen ve bu bilgiyi karar vermesi gerekenlere, kim bunlar? Yöneticiler, yatırımcılar, bankalar, hatta sen. İşte onlara ileten bir sistem. Gel bu sistemin temellerine e, beraber bir göz atalım bakalım.
Harika. O zaman en temel soruyla başlayalım. Neden var bu muhasebe? Yani niye ihtiyaç duyuyoruz? Sadece bir zorunluluk mu, defter tutmak mı yani?
Yo yo, çok daha fazlası. Asıl amaç karar alırken bize sağlam, güvenilir bilgi sağlamak. Şöyle düşün, İşletmenin parayla ilgili her hareketini, mal aldı, sattı, para ödedi, tahsil etti, muhasebe önce bir yorumluyor, sonra kaydediyor, sonra bunları anlamlı gruplara ayırıyor, yani sınıflandırıyor, özetliyor ve en sonunda da raporlar halinde sunuyor. Hani dedin ya defter tutmak diye, o bu sürecin sadece kayıt kısmı. Ama asıl olay bu üretilen bilginin doğru kararlar alınmasını sağlaması.
Anladım. Peki bu bilgileri kimler kullanıyor? Sadece patronlar mı bakıyor bu raporlara?
Yok canım, nerede? Çok daha geniş bir kitle var aslında. İkiye ayırabiliriz hatta, iç kullanıcılar ve dış kullanıcılar. İç kullanıcılar dediğimiz evet şirket içindeki yöneticiler, işte üretim müdürü, pazarlama müdürü, genel müdür. Onlar ne yapıyor? Planlama yapıyorlar, kontrol ediyorlar, şirketi yönetirken karar alıyorlar. Fiyat ne olsun, ne kadar üretelim gibi. Ama bir de dış kullanıcılar var ki onlar da çok önemli. Mesela şirketin ortakları, hisse senedini alan yatırımcılar, şirkete kredi veren bankalar, vergi toplamak için devlet, mal satan tedarikçiler, hatta müşteriler, çalışanlar, sendikalar yani kamuoyu bile şirketin durumuyla ilgilenebilir. Hepsinin o şirketle ilgili vermesi gereken bir karar var ve bunun için de finansal bilgilere yani muhasebe bilgilerine bakıyorlar.
O zaman farklı kullanıcılar için farklı muhasebe türleri mi var?
Aynen öyle. Bu noktada iki ana dal ortaya çıkıyor. Birincisi yönetim muhasebesi.
Bu daha çok iç kullanıcılara yani yöneticilere özel, daha detaylı bilgiler üretiyor, planlama, maliyet kontrolü falan için. İkincisi ise bizim bugün daha çok üstünde duracağımız finansal muhasebe. Bu da daha çok dış kullanıcılara yönelik genel kabul görmüş kurallara göre standart raporlar hazırlıyor ki herkes aynı şeyi anlasın.
Tamamdır. Finansal durum dedik demin. Bir işletmenin finansal durumunu ne oluşturuyor tam olarak? Hani notlarda geçen üç temel unsur vardı galiba.
Evet evet, muhasebenin alfabesi diyebiliriz bunlara. Varlıklar, borçlar ve öz sermaye. Bu üçü işin temelini oluşturuyor. Varlıklar ne? Şirketin sahip olduğu ve ileride ona bir fayda sağlaması beklenen her türlü değer. Çok basit düşünelim. Kasadaki nakit para, bankadaki mevduat, müşterilerden olan alacakların, satmak için dükkandaki mallar yani stoklar, ofis binası, fabrikadaki makineler, teslimat için kullanılan kamyonet. Hatta patent gibi, marka gibi elle tutulmayan ama değeri olan şeyler de varlık. Önemli olan şirketin kontrolünde olması ve bir ekonomik değer taşıması.
Tamam, varlıklar cepte.
Borçlar ya ve yabancı kaynaklar da denir ise tam tersi. Şirketin üçüncü kişilere yani dışarıya olan yükümlülükleri. Ödemek zorunda olduğu tutarlar. Ne gibi? Bankadan çektiğin kredi borcu, mal aldığın satıcıya olan borcun, ticari borçlar deriz, çalışanlarına ödeyeceğin maaş borcu, devlete ödeyeceğin vergi borcu. Bunlar hep borç. Aslında varlıklar üzerindeki dış haklar bunlar.
Anladım. Üçüncüsü de öz sermaye ya da öz kaynaklar. İşte bu varlıklardan borçları çıkardığımızda geriye kalan net değer. Yani işletme sahiplerinin, ortakların şirket varlıkları üzerindeki hakkı. Şirketin kendine ait kısmı gibi düşünebilirsin.
Ha, o zaman şöyle bir şey mi bu? Sahip olduğum her şey, varlıklar, eksi başkalarına olan borçlarım, borçlar, eşittir bana kalan net değer, öz sermaye. Tam olarak bu. İşte bu söylediğin şey muhasebenin temel taşı, altın kuralı, denklemi. Varlıklar eşittir borçlar plus öz sermaye. Bu eşitlik e, sihirli gibi bir şey. Her zaman ama her zaman korunmak zorunda. Bir işlem olduğunda mesela bankadan kredi çektin diyelim. Kasan, varlık artar. Ama aynı zamanda banka kredisi borcun, borç da artar. Eşitlik yine sağlanır. Terazi hep dengede kalır.
Çok ilginç. Peki herkesin bu varlıkları, borçları aynı şekilde kaydetmesi, aynı şekilde anlaması için belli kurallar olması lazım değil mi? Yoksa her kafadan bir ses çıkar, tam bir karmaşa olurdu herhalde.
Olmaz mı? Kesinlikle lazım. İşte burada genel kabul görmüş muhasebe ilkeleri ve kavramları dediğimiz, kısaca G K G M K denen prensipler devreye giriyor.
Bunlar muhasebenin anayasası gibi. Herkesin aynı dili konuşmasını sağlıyor, uygulamalara yön veriyor. Bunlar zamanla oluşmuş, üzerinde anlaşılmış kurallar. Birkaç tanesi var ki muhasebenin mantığını çözmek için çok kritik.
Mesela?
Mesela işletmenin kişiliği kavramı, bu çok temel. İşletme sahiplerinden, ortaklarından, yöneticilerinden ayrı bir kişi kabul edilir. Muhasebe kayıtları sadece ve sadece işletmenin kendi faaliyetleriyle ilgili tutulur. Yani patronun kendi evine aldığı mobilya şirketin gideri değildir. Şirketin parasıyla kişisel harcama yapmak bu ilkeye aykırı. Basit gibi ama özellikle küçük işletmelerde çok karıştırılır bu.
Anladım. Şirket ayrı, sahip ayrı.
Aynen, sonra süreklilik kavramı. Muhasebe yaparken işletmenin faaliyetlerini yakın bir gelecekte durdurmayacağı, yani ömrünün devam edeceği varsayılır. Öyle hemen kapanıp gitmeyecek diye düşünülür. Bu varsayım birçok değerleme işlemini etkiler. Dönemsellik kavramı, işletmenin o sürekli ömrü var ya, onu ölçebilmek için yapay olarak dönemlere ayırırız. Genellikle bir yıl olur bu dönem. İşte finansal raporlar bu dönemler için hazırlanır. Şirketin geçen yılki karı şu kadar diyebiliyorsak bu dönemsellik ilkesi sayesinde.
Mantıklı.
Lirası mesela. İşte üç kamyon, beş bilgisayar, bir bina. Bunları toplayamazsın ama parasal değerlerini toplarsın. Maliyet esası kavramı, genellikle varlıklar işletmeye girdiği andaki maliyet bedeliyle kaydedilir. Yani o varlığı almak için katlanılan bedel neyse o yazılır. Niye? Çünkü objektiftir, kanıtlanabilirdir. Piyasa değeri sonra değişse bile ilk kayıt genellikle maliyetledir.
Bu önemliymiş.
Evet. Bir de tahakkuk esası. İşte bu çok çok önemli ve bazen ilk başta kafa karıştırabilir.
Nedir o?
Şöyle, gelirler parası ne zaman alınırsa alınsın, hak edildiği veya kazanıldığı dönemde kayda geçer. Giderler de parası ne zaman ödenirse ödensin, yapıldığı veya o gidere katlanıldığı dönemde kaydedilir. Yani Aralık ayında bir hizmet verdin ama parasını Şubat'ta alacaksın diyelim. O gelir Aralık ayının geliridir, Şubat'ın değil. Paranın ne zaman el değiştirdiğine bakmıyoruz yani. İşte bu ilke birazdan konuşacağımız ayarlama kayıtlarının temel sebebi.
Tamam, bunu aklımızda tutalım.
Son olarak bir de çift taraflılık kavramı. Hani dedik ya varlık eşittir borç plus öz sermaye hep denge diye. İşte her mali işlemin en az iki hesabı etkilemesi ve bu denklemi her zaman koruması gerekiyor.
Bir hesap borçlanırken diğer bir hesap veya hesaplar alacaklanıyor ve toplamlar hep eşit oluyor. Bu sistemin kendi kendini kontrol etmesini sağlıyor.
Harika. Kuralları da anladık gibi. Peki tüm bu bilgiler, bu varlıklar, borçlar, gelirler, giderler bize nasıl sunuluyor? Raporlar demiştin en başta. Hangi temel raporlardan bahsediyoruz?
Evet, bu kadar kayıt, kural, ilke, sonunda ne çıkıyor ortaya? Finansal tablolar. Yani işletmenin karnesi diyebiliriz. Karar vericilerin baktığı ana belgeler bunlar. Genellikle üç tane temel tablo öne çıkar. Birincisi bilanço, diğer adıyla finansal durum tablosu. Bu şirketin belirli bir andaki mali fotoğrafıdır. Mesela otuz bir Aralık tarihi itibarıyla şirketin nesi var? Varlıklar, kime ne borcu var? Borçlar ve kendine ait ne kalmış? Öz sermaye. İşte o temel denklemin V eşittir B plus Ö resmidir bu. Genelde varlıklar dönen, kısa sürede paraya dönecek ve duran, uzun ömürlü diye, borçlar da kısa ve uzun vadeli diye ayrılır içinde.
Anlık bir fotoğraf yani. Peki.
İkincisi kar veya zarar tablosu ya da daha sık kullanılan adıyla gelir tablosu. Bu bir fotoğraf değil, bir film gibidir. Belirli bir dönemi kapsar, mesela geçen bir yılı, o dönem boyunca şirket ne kadar gelir elde etmiş, satışlar vesaire, bu gelirleri elde etmek için ne kadar gidere katlanmış, maliyetler, maaşlar, kira vesaire ve sonuçta kar mı etmiş, zarar mı etmiş bunu gösterir. Temel formülü basit. Gelirler eksi giderler eşittir kar veya zarar.
Dönemin performansı yani.
Aynen. Üçüncüsü de nakit akış tablosu. Bu da belirli bir dönemi kapsar ama bunun odak noktası farklıdır. Sadece nakit para. O dönemde şirketin kasasına ne kadar para girmiş, kasasından ne kadar para çıkmış ve bu giriş çıkışlar hangi faaliyetlerden kaynaklanmış, işletme, yatırım, finansman bunu gösterir. Çünkü kâr etmek başka şey, kasada para olması başka şey. Bu tablo paranın izini sürer.
Peki bu üç tabloya baktık, rakamları gördük, yeterli mi bu? Anlar mıyız her şeyi?
Ee, tam olarak değil. İşte burada dipnotlar devreye giriyor, finansal tablo dipnotları. Bunlar o tablolardaki rakamların detayını açıklar. Hangi muhasebe politikası kullanıldı, varlıklar nasıl değerlendi, şirketin ne gibi riskleri var, borçların vadesi ne? Bu gibi çok kritik bilgiler dipnotlardadır. Tablolarla birlikte okunması şart. Bir de tabii bu bilginin gerçekten işe yaraması için bazı niteliklere sahip olması lazım. Mesela ihtiyaca uygun olmalı, kararları etkileyebilmeli, gerçeğe uygun sunulmalı, yani dürüstçe durumu yansıtmalı. Ayrıca anlaşılır, karşılaştırılabilir başka şirketlerle veya önceki dönemlerle, doğrulanabilir ve zamanında sunulmuş olmalı. Bunlar kaliteli bilginin özellikleri.
Anlıyorum.
Bayağı detaylıymış. Peki günlük hayatta bir sürü olay oluyor dedik. Mal satılıyor, fatura ödeniyor, maaş yatıyor. Bunların her biri o büyük tablolara, bilançoya, gelir tablosuna nasıl yansıyor? Tek tek elle mi yazılıyor bu tablolara?
Yok, öyle olsa işin içinden çıkılmaz. Şöyle oluyor, her bir işlem önce hesap dediğimiz daha küçük bireysel kayıtlarda izleniyor. Mesela kasadaki para hareketleri için ayrı bir kasa hesabı, bankadaki kredi borcu için ayrı bir banka kredileri hesabı, satışlardan gelen gelirler için ayrı bir yurt içi satışlar hesabı gibi düşünebilirsin. Her bir bilanço veya gelir tablosu kaleminin kendi takip çizelgesi var yani. Bu hesapların hepsinin bir arada tutulduğu ana deftere de büyük defter ya da diğer adıyla defteri kebir deniyor.
Hesap. Tamam. Peki bu hesaplara nasıl kayıt yapılıyor? Kuralı ne bunun?
İşte o meşhur borç ve alacak kavramları burada devreye giriyor. Hesapları genelde T şeklinde çizeriz, görselleştirmek için. T'nin sol tarafına borç, debit, sağ tarafına alacak, kredi denir.
Ha, geldik en kafa karıştırıcı yere. Borç alacak deyince benim aklıma hep borç parası geliyor.
Çok normal, herkes ilk başta öyle düşünür. Ama burada günlük anlamlarını tamamen unutmak lazım. Bunlar muhasebede sadece teknik terimler. Hesabın sol tarafı ve sağ tarafı demek aslında. Başka bir anlam yüklememek gerek. Kuralı var ama. Varlık hesapları, kasa, banka, alacaklar, binalar gibi artınca borç tarafa yazılır, azalınca alacak tarafa yazılır. Borç hesapları, krediler, satıcı borçları gibi ve öz sermaye hesapları, sermaye, kar gibi ise tam tersi çalışır. Bunlar artınca alacak sağ tarafa, azalınca borç sol tarafa yazılır. Gelirler öz sermayeyi artırdığı için alacak tarafına, giderlerse öz sermayeyi azalttığı için borç tarafına kaydedilir. Bu kuralı ezberlemek işi kolaylaştırıyor başta.
Varlıklar solda artıyor, borç ve öz sermaye sağda artıyor. Biraz ters gibi ama tamam, kural bu diyorsun.
Aynen, kural bu. Ve en kritik nokta neydi? Çift taraflı kayıt sistemi. Her işlemde borç tarafına yazılan toplam tutar, alacak tarafına yazılan toplam tutara mutlaka eşit olmak zorunda. Mesela diyelim ki bankadan on bin T L kredi çektin ve para banka hesabına yattı. Ne oldu? Bankadaki para hesabın varlık on bin T L arttı. Kurala göre varlık artışı borç tarafına yazılır. Yani bankalar hesabı on bin borçlu.
Aynı zamanda banka kredisi borcun, borç da on bin T L arttı. Kurala göre borç artışı alacak tarafına yazılır. Yani banka kredileri hesabı on bin alacaklı. Bak, borç eşittir on bin, alacak eşittir on bin. Eşitlik sağlandı. Varlıklar arttı, borçlar da arttı, temel denklem bozulmadı.
Tamam, şimdi örnekle daha net oldu. Sol taraf sağ taraf mantığı ve çift taraflı kayıt. Taşlar yerine oturuyor gibi. Peki, tüm bu süreç, yani bir olay oluyor, sonra bu hesaplara kaydediliyor, sonra rapor çıkıyor. Bunun standart bir akışı, bir sırası var mı?
Olmaz mı? Var tabii. Buna muhasebe döngüsü diyoruz. Adı üstünde sürekli dönen bir çark gibi. Şöyle adımları var. bir. Önce finansal nitelikli bir olay gerçekleşir. Belgesi olur genelde. Fatura, makbuz gibi. iki. Bu olay analiz edilir. Hangi hesaplar etkilendi, hangisi borçlu, hangisi alacaklı. Sonra bu işlem tarih sırasıyla günlük deftere, diğer adı yevmiye defteri kaydedilir. İşte buna yevmiye kaydı denir. İlk kayıt yeri burası. üç. Sonra bu yevmiye kayıtlarındaki bilgiler ilgili hesaplara yani büyük deftere, defteri kebir aktarılır. Kasayla ilgili kayıtlar kasa hesabına, satışlarla ilgili olanlar satışlar hesabına. Buna sınıflama veya büyük deftere geçirme diyoruz. dört. Dönem sonunda, mesela ay sonu, büyük defterdeki tüm hesapların bakiyeleri, borç kalanı verenler, alacak kalanı verenler bir listeye dökülür. İşte buna geçici mizan, deneme mizanı da denir, denir. Burada amaç kontrol. Toplam borç bakiyeleri toplam alacak bakiyelerine eşit mi? Eşitse büyük ihtimalle matematiksel hata yok kayıtlarda.
Hata kontrolü yani.
Aynen. Beşinci adım, ayarlama kayıtları. İşte o birazdan detayına gireceğimiz dönem sonu düzeltmeleri yapılır. Tahakkuk esası gereği yapılması gereken kayıtlar bunlar. Bunlar da yine yevmiye defterine kaydedilip büyük deftere aktarılır. Altıncı adım, ayarlamalar yapıldıktan sonra hesapların yeni bakiyeleriyle tekrar bir mizan daha çıkarılır. Buna da kesin mizan denir. Bu artık finansal tabloları hazırlamadan önceki son kontrol. Yine borç toplamı alacak toplamına eşit olmalı. Yedinci ve son adım, raporlama. İşte bu kesin mizandaki doğru ve güncel bakiyeler kullanılarak finansal tablolar, bilanço, gelir tablosu, nakit akış tablosu ve dipnotlar hazırlanır ve ilgili kullanıcılara sunulur. Böylece döngü tamamlanır ve yeni dönem için tekrar baştan başlar.
Anladım. Adım adım giden bir süreç. Ama o beşinci adımdaki ayarlama kayıtları neden bu kadar önemli? Niye ayrıca bir adım olarak var? Geçici mizandan sonra neden bir düzeltme ihtiyacı oluyor?
Çok güzel soru. Sebebi başta konuştuğumuz iki temel kavram. Tahakkuk esası ve dönemsellik kavramı. Hani demiştik ya, Gelirleri kazandığın dönemde, giderleri de yaptığın dönemde göstermemiz lazım. Paranın ne zaman alındığına veya ödendiğine bakmadan. İşte dönem sonu geldiğinde bazen o döneme ait olduğu halde henüz kayıtlara tam olarak yansımamış bazı gelirler veya giderler olabilir. Veya tam tersi, dönem içinde peşin ödenmiş bir giderin, mesela yıllık sigorta primi, sadece o döneme ait kısmını gider yazmak gerekir. Ya da peşin tahsil edilmiş bir gelirin, mesela yıllık kira, sadece o döneme ait kısmını gelir yazmak gerekir. İşte ayarlama kayıtları tam da bu tür durumları düzelterek finansal tabloların, özellikle gelir tablosu ve bilançonun ilgili dönemin performansını ve durumunu doğru ve eksiksiz bir şekilde yansıtmasını sağlar. Bunlar yapılmazsa şirketin kârı ya da zararı yanlış hesaplanmış olur, varlıkları ya da borçları eksik veya fazla görünür. Yani tablolar yanıltıcı olur.
Ne gibi durumlar mesela bu ayarlama gerektiren? Sanırım notlarda dört ana başlık vardı bununla ilgili.
Evet, genelde dört ana türde ayarlama kaydıyla karşılaşırız. bir. Peşin ödenmiş giderler. Gelecek aylara veya yıllara ait bir gideri dönem içinde peşin ödemişsindir. Mesela bir Aralık'ta gelecek bir yıl için bin iki yüz T L sigorta primi ödedin. Bunu ödediğinde bir varlık hesabına gelecek aylara ait giderler gibi kaydedersin. Ama otuz bir Aralık geldiğinde bu bin iki yüz T L'nin bir aylık kısmı yüz T L artık o dönemin gideri olmuştur. İşte bu yüz T L'yi gider olarak kaydetmek ve peşin ödenen varlıktan düşmek için ayarlama kaydı yapılır. Gider borç, peşin ödenmiş gider alacak.
Anladım. Kullanılan kısmı gidere atıyoruz.
Aynen. İkinci, tahakkuk etmiş giderler. Ödenecek giderler. Gider o döneme aittir. Yani o dönemde katlanılmıştır ama parası henüz ödenmemiştir. En tipik örneği çalışanların Aralık ayı maaşları. Maaşlar genelde bir sonraki ayın başında ödenir. Ama Aralık ayı maaşı Aralık ayının gideridir. İşte otuz bir Aralık'ta bu ödenmemiş maaş giderini ve ilgili borcu personele borçlar kaydetmek gerekir. Gider, borç, borç alacak. Banka kredi faizleri de böyledir genelde. üç. Peşin tahsil edilmiş gelirler, kazanılmamış gelirler. Bu da peşin ödenmiş giderin tersi. Gelecek dönemlere ait bir geliri dönem içinde peşin tahsil etmişsindir. Mesela bir dergi bir yıllık abonelik bedelini Ocak ayında peşin aldı diyelim. Bu parayı aldı ama hizmeti, dergiyi gönderme işini henüz yapmadı. Bu yüzden aldığı para aslında bir borç gibidir. Gelecek aylara ait gelirler veya alınan sipariş avansları gibi. Dönem sonu, ya, örneğin Mart sonu geldiğinde o döneme isabet eden kısmını, üç aylık abonelik bedelini artık gelir olarak kaydetmesi gerekir. Borç borç gelir alacak.
Hizmeti verdikçe gelir yazıyoruz yani.
Tam olarak öyle.
Dördüncü, tahakkuk etmiş gelirler, tahsil edilecek gelirler. Bu da tahakkuk etmiş giderin tersi. Geliri hak etmişsindir, yani kazanmışsındır ama parasını henüz tahsil etmemişsindir. Mesela bankadaki vadeli hesabına Aralık ayı için faiz işlemiştir ama sen o faizi henüz çekmemişsindir. O faiz Aralık ayının geliridir. otuz bir Aralık'ta bu hak edilmiş ama alınmamış geliri ve ilgili alacağı, faiz gelirleri, gelir tahakkukları veya alacaklar kaydetmek gerekir. Alacak, borç, gelir, alacak. Ya da müşteriye hizmet vermişsindir ama faturasını daha sonra keseceksindir.
Tamamdır, bu dört durum önemliymiş gerçekten de tabloların doğruluğu için. Şimdiye kadar konuştuklarımız sanki daha çok hizmet satan işletmeler, bir danışmanlık firması, bir avukatlık bürosu, bir tamirci gibi için geçerli gibiydi. Peki ya mal alıp satanlar, yani ticaret işletmeleri, bir bakkal, bir giyim mağazası, bir elektronik market, onlarda durum farklı mı biraz? Temel muhasebe mantığı, denklem, hesaplar, döngü tabii ki aynı ama evet çok önemli bir fark var onlarda. Ticari mallar yani stok, hizmet işletmesi bir şey satmaz, hizmet sunar ama ticaret işletmesi satmak amacıyla mal alır ve bu malları stoklarında tutar. İşte bu ticari mal stoğu bilançolarındaki en önemli varlık kalemlerinden biridir. Hizmet işletmesinde böyle bir kalem doğal olarak yoktur.
Stok farkı var yani. Başka?
Bu stok farkı doğrudan gelir tablosunu da etkiliyor. Ticaret işletmelerinin gelir tablosunda hizmet işletmelerinde olmayan çok kritik bir gider kalemi bulunur. Satılan malların maliyeti S M M. Yani o dönemde sattığı malları almak için ne kadar para harcamış, işte bu maliyet S M M olarak gelir tablosundan satış hasılatından düşülür.
Hasılat eksi S M M.
Aynen, gelir tablosu genelde şöyle başlar. Dönemin satış hasılatı, ciro, eksi satılan malların maliyeti, S M M, eşittir brüt kar veya satış karı. Bu sadece malın alım satımından elde edilen kardır. Daha sonra bu brüt kardan diğer faaliyet giderleri, kira, maaş, pazarlama, yönetim giderleri vesaire düşürülerek işletmenin net karına veya zararına ulaşılır. Brüt kar, işletmenin ana faaliyetindeki karlılığı gösterdiği için çok yakından takip edilen bir göstergedir.
Anladım. Peki bu S M M yani satılan malın maliyeti nasıl bulunuyor? Her mal satıldığında tek tek hesaplanıyor mu?
İki temel yöntem var bunun için. Kaynaklarımızda daha çok detaylandırılan yöntem sürekli envanter yöntemi.
Bu yöntemde evet, her satış yapıldığında sistem otomatik olarak ya da manuel iki kayıt yapar. Birinci kayıt satış gelirini ve müşteriden alacağı veya kasaya giren parayı kaydeder. İkinci kayıtsa satılan o malın maliyetini S L M hesabına gider olarak aktarır ve aynı tutarı stok hesabından düşer. Böylece teorik olarak stokların ve S L M'nin her an güncel olması hedeflenir.
Anlık takip yani.
Evet. Diğer yöntem ise aralıklı veya dönem sonu envanter yöntemi. Orada satış sırasında sadece satış geliri kaydedilir, maliyet kaydedilmez. S L M, dönem sonunda depodaki mallar sayılarak, fiziki envanter ve hesaplamalar yapılarak bulunur. Sürekli yöntem daha zahmetli ama daha güncel bilgi sağlar.
Vay canına! Aslında şöyle bir bakınca, muhasebe dediğimiz şeyin kendi içinde ne kadar tutarlı, adım adım ilerleyen bir mantığı varmış. Korktuğumuz kadar değilmiş sanki. Şöyle bir toparlarsak, muhasebe bir bilgi sistemi dedik. Temelinde o sihirli varlıklar eşittir borçlar plus öz sermaye dengesi yatıyor. Bilanço bize anlık bir fotoğraf sunuyor. Gelir tablosu ise dönemsel performansı yani filmi gösteriyor. Tüm işlemler belirli kurallara O G K, G M K dediğimiz göre çift taraflı kayıt mantığıyla hesaplara işleniyor. Sonra muhasebe döngüsü dediğimiz bir akışla bu kayıtlar raporlara dönüşüyor. O kritik ayarlama kayıtları da resmin doğru ve tam olmasını sağlıyor. Ticaret işletmelerinde ise işin içine bir de stok ve onun maliyeti giriyor.
Çok güzel özetledin gerçekten. Aynen öyle. Bu temel kavramları, bu mantığı, bu döngüyü kavramak, bir işletmenin finansal tablolarını okuyup anlamak, onun sağlığı hakkında fikir yürütmek için gerçekten ilk ve en önemli adım. Bu temeli sağlam attıktan sonra daha karmaşık muhasebe konularını öğrenmek, yorumlamak çok daha kolaylaşıyor.
Peki, şimdi bu temel bilgileri şöyle bir cebimize koyduk diyelim. Acaba bundan sonra bir şirketin yıllık raporuna, bilançosuna, gelir tablosuna ya da ekonomi haberlerindeki o kar açıkladı, zarar etti gibi ifadelere baktığında farklı bir gözle bakabilir misin? O rakamların arkasındaki hikayeyi çözmek, o dili anlamak artık biraz daha kolay gelir mi dersin? İşte bu soruyla seni baş başa bırakalım. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere, hoşça kal.